Merhaba, ben Hayriye Gündüz. 21 Ağustos 2022 tarihinden itibaren açlık grevine başladım. Açlık grevine başlama nedenim Sibel, Gökhan ve İleri'nin direnişine, adaletsizliğe karşı verdikleri mücadeleye destek olmak içindir. Sibel, Gökhan ve İleri ülkemizdeki adaletsizliğe karşı mücadele etmek için ölüm orucu direnişine başlamışlardır. Gökhan ve Sibel artık ölümün eşiğine gelmişlerdir. Onların direnişine destek olmak, onların açlığını paylaşmak için açlık grevine başladım. Ülkemizde adaletsizliğin ayyuka çıktığı, adaletsizlikten kaynaklı insanların sokaklarda öldüğü, intihar ettiği bir süreçte adaletsizliğe karşı mücadele etmemek suçtur. Adaletsizliğe karşı mücadele etmek bir görevdir ve onurdur. Ben Sibel, Gökhan ve İleri'nin bu onurlu mücadelesinin destekçisi olmak için direnişe başladım. Herkesi bu direnişe destek olmaya çağırıyorum.